Bu nedenle aranızda bulunmaktan son derecede mutluyum. Değerli öğrencilerimizin bu şekilde faydalı bilgiler öğrenmesi, burada icra etmelerinden son derecede mutlu oldum. Hepinizi kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, bu yaz okullarımızda neler yapıldı? İşte yaklaşık altı hafta süren bu serüvende çocuklarımız Elif cüzünü Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir diyor. İşte bu salondaki kardeşlerimizin biraz önce slaytta geçti. Yaklaşık beş bin kişi ilk defa Kur'an-ı Kerim'e geçmiş oldu. Türkiye genelinde yaklaşık on beş bin kişi bu yaz okulları vesilesiyle ilk defa Kur'an-ı Kerim'e geçmiş oldu. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Ve aynı şekilde yaz okullarımızla birlikte çizimlerle kırk hadis programlarımız Türkiye genelinde yaklaşık on beş bin kişinin katılımıyla yapıldı. Final programını da bugün burada gerçekleştiriyoruz. Ben bu vesileyle Türkiye genelinde bu çalışmalarda emeği geçen, destek olan, her daim yanımızda olan başta Yüksek İstişare Kurulu üyemiz Bilal Erdoğan Beyefendi'ye, bütün katılımcılara hasreten teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi bir TÜGVA Yaz Okullarımız hayırlı uğurlu olsun. Çocuklar, gençler, nasıl geçti yaz okulları? Nasıl geçti, memnun kaldınız mı? Eğlendiniz mi? İyi vakit geçirdiniz mi? Peki bundan sonra da TÜGVA'nın etkinliklerine katılacak mıyız? Katılacak mıyız? Hadi bakalım. Hepinizi tebrik ediyorum. Yaşadığınız toprakların kıymetini bilin. TÜGVA gibi kurumlarımızın TÜGVA gibi kurumlarımızın kıymetini bilin. TÜGVA nasıl sizlere bu tür etkinlikler yapıyorsa siz de projelerinizde, faaliyetlerinizde TÜGVA'nın bünyesinde muhakkak yer alın. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Biliyor musunuz? Hadi bir daha. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra dün dün bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra dün dün bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Diller konuşmuyor, kalpler konuşuyor, gönüller konuşuyor, gözler konuşuyor, orada sevgi konuşuyor. Bu salonda bu çocukların varlığı mutlu olmamız için yeterli. Ama bir de bu çocuklarımızın mutluluğu için çalışan gençlerimiz var. Eğer bir çocuk mutlu olursa anne mutlu oluyor, baba mutlu oluyor, şehir mutlu oluyor. İşte bu şehrin mutluluğu için çalışan TÜGVA Şanlıurfa Şube Başkanımız Ömer Yeşilkaya'ya buradan teşekkür ediyorum. Evet, kendisi spor etkinlikleri yapıyor, piknikler yapıyor, çocuklarımızı oyunlarla buluşturuyor ve çocuklarımızı mutlu ederken şehrimizi de mutlu ediyor.